Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kur'an bize yeter mi sorusunu son iki videoyla sizlerle paylaşmaya çalışmıştık. Ancak son videomuzda paylaşmaya çalıştığımız ayetlerin iyi çıkmadığını tespit etmiş olduk. Onun için bugün yine aynı konuya eksik kaldığını düşündüğüm veya videoda çıkmayan ayetleri tekrar etmek suretiyle inşallah başlamış olalım. Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala Estaizu billah ve men yuti'i ve men yuti'ir rasule fakat ata'a Allah. Kim Resul'e itaat ederse mutlaka Allah'a itaat etmiş olur. Bu mutlaktır. Yani hangi konuda olursa olsun siz Allah'ın Resulüne itaat ettiğiniz zaman Allah'a itaat etmiş oluyorsunuz. Çünkü Allah'ın Resulü Allah'ın söyleminin dışında bir şey söylemez. İkincisi, başka ayetler de var. Bir diğer ayeti de şu şekilde dile getirmiş olalım. Kul in kuntum tuhibbunallah fettebi'uni yuhibbukumullah. De ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun ki Allah da sizi sevsin. O zaman Allah'a giden yol Resulullah sevgisinden gider. Onun emir ve yasaklarına uymaktan gider. Siz onun hadislerini bir tarafa bıraktığınız zaman Resulullah'ı ihmal etmiş olursunuz. Yine وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا. Allah'ın Resulü size neyi verirse onu alın, sizden neyi nehyederse de onu terk edin ayeti var ki bunun nuzul sebebi, hızlıca geçiyorum, bir ganimet paylaşımına o zamanki bazı daha İslam'a tam ısınmamış olan, İslam'a yeni girmiş olan e, bedevi diyebileceğimiz kesimin veya birilerinin itirazıdır. Bu nuzul sebebidir. Ancak oradaki emir umumdur. Dolayısıyla şöyle denilemez. Allah'ın Resulü mal, mülk veya savaş ganimeti olarak size ne verirse alın ama dinle ilgili ne verirse almayın gibi bir düşünce olamayacağı için Allah'ın Resulü'nün hadislerde, sahih hadislerde buyurduğu her şey bizi bağlar. Bunu tespit ettikten sonra Kur'an bize yeter mi söylemi nereden doğdu sorusunun cevabına geçebiliriz. Tarihe baktığımız zaman, kaynaklara baktığımız zaman Allah Kur'an size yeter dememiştir. Çünkü onu bir peygamberle göndermiş ve o peygamber yirmi üç yıl boyunca Arapçayı çok iyi bilen o Araplara anlatmıştır. Uygulamalı olarak anlatmıştır. O zaman şu ortaya çıkıyor. Kur'an Arapça bilmekle de anlaşılacak bir şey değildir. Çünkü uygulama gerekir. Kur'an size akimu salah der.
Namaz kılın der ama namaz kılın, nasıl kılınacağını, kaç vakit kılınacağını, nerelerde kılınacağını Allah'ın Resulü ve onun hadislerinden ancak öğrenebilirsiniz. Ondan dolayıdır Estağfirullah Huvellezî ba'ase fil ummiyîne resûlen yetlu aleyhim âyâtihi, âyâtihi ve yuzekkîhim ve yuallimuhumul kitâbe vel hikme. O öyle Allah'tır ki ümmüler içerisinden bir Resul göndermiştir. Yetlu aleyhim ayatihi, onlara Kur'an'ı okur. Buradaki yetlu tilavet etmektir. Ve yuzekkihim, onları tezkiye eder. Ve yuallimuhumul kitabe vel hikme. Onlara ayrıca Kur'an'ı ve hikmeti, ki hikmet de bazı alimlere göre sünnettir veya Kur'an-ı Kerim'i anlamaya yarayan özel bir anlayıştır. Dolayısıyla Allah'ın Resulü Kur'an'ı da öğretmiştir. Kur'an'ın o Arapça olan lafızlarının ne manaya geldiğini, uygulamasının nasıl olacağını peygamber ve peygamber hadisi olmadan anlamamız mümkün değildir ki bin dört yüz yıllık uygulamada büyük müçtehit alimlerin tamamı da böyle söylemiş ve böyle yapmışlardır. Herhangi bir meselede önce Kur'an'a bakmışlardır. Kur'an'da net bir ayet yoksa hadise bakmışlardır. Hadiste de net bir delil veya sıhhatli bir delil bulamazlarsa kendi içtihatlarıyla fetva vermişlerdir. Bunu daha önceki videolarımızda zaten sizlerle paylaşmıştık. Peki Allah'ın Kur'an size yeter demediği, Resulullah'ın demediği, müçtehit alimlerin, İmam-ı Azamların, İmam Şafiilerin demediği bu söylemi kim söylemiştir tarihte? İlk defa İslam tarihinde aslında böyle bir söylem yoktur. Sadece Sıffin olayında, Hakem olayında Ezarika denilen haricilerin ufak bir kesimi Hazreti Ali ve taraftarları efendim Kur'an'ı bırakıp kendi içtihatlarına göre hüküm verip hakem olayını kabul ettikleri için e, bunlar dinden çıktılar demişlerdir, itiraz etmişlerdir. Kur'an'dır esas demişlerdir ki kendi taraftarları dahi haricilerin tamamı ve diğer Müslümanların tamamı bu söylemi reddetmişlerdir. Onlar da bugünkü anlamda sadece Kur'an'a bakalım anlamında da söylememişlerdir. Peki kim söylemiştir? Nitekim bu Ezarika veya hariciler Hazreti Ali'yi o kadar ileri gittiler ki bu söyleminden dolayı Hazreti Ali'yi şehit ettiler. Bu kadar yanlış bir söylem olduğu da buradan anlaşılıyor. Peki kim söyledi bunu ilk defa? Tarihe baktığımızda on dokuzuncu yüzyılda İngilizler tarafından Hindistan fethedildiğinde ilk yaptıkları iş orada İslami İlimler Enstitüsü diye bir enstitü, enstitü açıyorlar. Ve başına da Springer diye bir müsteşriki, yani İslam ilimlerini bilen ama Müslüman olmayan bir papazı E, müdür olarak o enstitünün başına geçiriyorlar. Ve tarihte ilk defa sünnete güvenemeyiz, Kur'an yeter diyen kişi Springer'dir. Hiçbir İslam alimi değildir. Sonra Springer'in bu yolunu aynı şekilde başka müsteşrikler, Dozi, Moir, Gozier gibi müsteşrikler devam ettirmişlerdir. Mısır'da ilk defa bu söylemi gündeme getiren, Müslümanların kurtuluşu İngilizlere tabi olmalarından geçer deyip İngilizleri öven Seyyid Ahmet Han adında bir kişidir ki bunun da vefat tarihi bin sekiz yüz doksan sekizdir. Yani çok önceleri değil, sonraki dönemdir. Ondan sonra Çerağ Ali, Abdullah Çakralevi, Gulam Ahmet Perviz gibi şahıslar bu söylemi İslam aleminde devam ettirdiler. Daha sonra Mısır'da Tevfik Sıtkı, Ebu Reyye gibi kimseler bu söylemi devam ettirdiler. Türkiye ayağına geldiğimizde ise ilk defa Mealciler diye bir grup ortaya çıkıp bu söylemi söylediler. Sonra Hüseyin Atar, Yaşar Nuri gibi kişiler bu söylemi devam ettirmiş oldular. Ancak işin kötü tarafı bu söylem alimler seviyesinde kalmadı. Hiç ilgisi olmayan, okumamış, ilahiyat tahsili, medrese tahsili, İmam Hatip tahsili olmadı, olmayan kesimler, ha o zaman demek ki Kur'an bize yeter. Biz meala bakıp hüküm çıkarırız. O zaman İmam Şafii'nin, İmam-ı Azam'ın söylediklerinin bir anlamı yok. Haşa peygamberin de söylediğini kabul edemeyiz çünkü bilemeyiz gibi yanlış söylemler söylemiş oldular. Uzun lafın kısası, Kur'an bize yeter söylemi ilmi bir söylem değildir. Yalnız biz bunu söylerken alimler açısından, peygamber açısından elbette ki Kur'an ana kaynaktır ve yeterlidir. Ancak peygamberle beraber ele alındığı zaman müçtehitler Kur'an-ı Kerim'den hüküm çıkarmaya güç yetirebiliyorlar. Yoksa biz tamamen haşa Kur'an-ı Kerim'i ikinci plana atıyor da değiliz. Görüşmek üzere.